Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer yeni bir yeni video ile beraberiz. Arkadaşlar ikinci bölümde kaldığımın kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlar şey Mega Şövalye çıkmamıştı. Şimdi sandık açılımı yapmayacağım. <clears throat> Yine savaş yapacağım. Sandık, sandık açılımına da baş, başlayabilirim. Arkadaşlar şimdi <clears throat> Mega Şövalye çıkmamıştı. Şimdi çıkacak ama. Bence ben bekli bekliyorum ben bundan. <clears throat> Ben bundan bekliyorum. Hadi. Aha, yarılar çıktı. Eleştirme de çıkmıştı. Hadi Mega Şövalye, Mega Şövalye, Mega Şövalye. Oha, fuck this shit. Fuck shit. Shit. Motherfucker. You. Hiç böyle Mega Şövalye çıkar demedim ama çıktı. Mega Şövalye çıktı. Arkadaşlar yuh ya. Mega Şövalye çıktı. Ben bundan hemen oynamalıyım. Ben bundan hemen oynamalıyım. Ben hiç bekleyemem. Oynayacağım ben hemen. <clears throat> Ana. Hadi ya açıl. Mega Şövalye'yi çok merak ediyorum arkadaşlar. Eskiden çıkmıştı. Size yalanım olmadığını söylemiştim. Mega Şövalye, Mega Şövalye istiyorum ben. Bana Mega Şövalye verin. Hadi. Arkadaşlar şimdi. Ana atmış lan adam. Aynı taktiği ben uygulayacağım. Hadi bakalım. Aynı taktiği ben uygulayacağım. <clears throat> Aynı taktiği ben uygulayacağım. Acaba kim yenecek? Double şey mi atsam acaba ya? Ana prenses prenses at ya. Öldü ya bizim prenses. Lan aldı ya. Bu kadarını beklemiyordum.
Arkadaşlar bir sandık açacağım. İçinden bir tane tomruk çıksın. İyi izleyin. <clears throat> Beni izleyin. Şundan bana bir tane tomruk versin. Vermezse zaten bir daha bir daha açarım. Aa, dört tane verdi. Ben bunu yükseltirim. Şöyle. Hadi tomruk, tomruk gelsin. Lasası ne lan? Oğlum şimdi ayıp. Ama yine yükselteceğim. İkinci seviye oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar bundan önce deneyeceğiz. Olmaz ki. sekiz olacağım. Acaba olacak mı? Bir sürü seviye yükselteceğim. Hepsinden bir tane. Arkadaşlar şimdi hepsinden bir tane açıyorum. Bundan iki tane açtım yanlışlıkla. <clears throat> Şundan bir tane açalım. sekiz olacak. sekizinci seviye olacak bu. Acaba ya iyileştirme alsam mı ya acaba? Mezarlık oha ama. Kaç tane efsaneyim yok? Onun olması gerekiyordu. Nasıl yok ya? İskelet ordusu yok lan. Mega şövalye verdi ama. Altı hızlı anca veriyor. Anca. Anca. Anca neden veriyorsun ya sen? <clears throat> Yeni şeyler çıksın ya bir. Açılsın. İskelet ordusu bile açılmadı lan. Aha madenci açıldı. Lan önceki videoda madenci ver dedi. Şimdi mi verdin lan? Aha yeni bir şey açıldı. O mega şövalye. Yükselteceğim. Şöyle. Hepsi ikinci seviye. Ha, ikinci birisinin. Hı, tamam. <clears throat> Şimdi bunu dördüncü seviye yapalım.
Hadi be. Hepsini yükseltmek <clears throat> hiç çok az yok. Hepsini açmamız gerekiyor. Ama şu <clears throat> Allah'ım ya. Elektro büyücü zaten vardı bende. Şimdi bir tane maç yapalım. Ondan sonra video bitirelim. Peki şövalyeyi kullanmak istiyorum. Kullan. Ayna ile var ya benim şövalye. Çok güzel olur lan. Bak şövalye salacaksın. Ondan sonra ayna. Of. Çok iyi olur. Mega şövalye salacağım aynayı. Aldık ki biz. Şimdi double cadı. Şöyle double cadıyı gönderelim ilk önce. Bekle bekle. Double cadı. Fuck! Abi o kadar şey saldım, adam aldı lan. İki, iki şeyden adam nasıl alıyor? Allah'ım yedinci seviye olduk. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Önceki bölümde söylememişim, unutmuşum. Bu videoya on like gelsin arkadaşlar. Abone olanlar da abone olsun. Ay, abone olmayanlar da abone olsun arkadaşlar. Like atmayı unutmasın ve bay bay.